Karlıdağ zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Dörfli'deki yerel pazar sırasında İngiliz turist Henry Mason'ın sırt çantası kaybolmuştu.
Bu bir felaket.
Heidi ve Peter onun aç kalan İtalyan çocuk Rico'da olduğunu öğrendi.
yedi yaşında Puglia'lı.
Büyük babanın yardımıyla ikili çantayı Rico'dan aldı ama Henry Mason bundan faydalanıp bir anlaşma kopardı.
Dev Gedik'te rehberim olmayı kabul ederseniz şu polise haber verme işini unutabilirim.
Pekala.
Bay Mason'ın yaptığı ön ödemeyle yeni bir keçi, kar tanesini aldılar.
Bu güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olacak.
Tırmanış.
Çakını almış mıydın?
Evet, aldım.
Ya çakmak taşı ve çelik?
Ateş yakmayacağım Heidi. Geceyi orada geçirmeyi planlamıyorum.
Keşke oraya hiç gitmesen büyük baba.
Unutma, Bay Mason'ın parası olmasa kartanesini alamazdık.
Evet, bu doğru.
Onu beyaz zirveye çıkarıp borcumu ödemeliyim.
Biliyorum.
Hı?
Hı?
Bir şey yok Joseph.
Sence Bay Mason gelmiş olabilir mi?
Muhtemelen.
Bay Mayer.
En azından dakik bir adam.
Hazır mısınız?
Tamam Bay Mason.
Hı?
Evet.
Merhaba Bay Mayer. Merhaba Heidi.
Merhaba Bay Mason.
Tırmanış için güzel bir gün değil mi?
Evet, ağır yaralanma için de öyle.
Hadi ama bunun asla olmayacağını biliyorsunuz. Siz profesyonelsiniz değil mi?
Sizi kastettim.
<laughs> Şaka yaptığınızı biliyorum tabii.
Dağ konusunda şaka yapmam.
Ee, hmm.
Dikkatli ol büyük baba. Hava kararmadan önce dönmeye çalış.
Merak etme Heidi. Karanlık bastırmadan dönerim. Sen Rico'ya iyi bak. E tu Rico? Occupati bene di Heidi.
Si, no, no.
Bizim dilimizde söyler misin?
Ee, evet, e, büyük baba, ben de Heidi'ye çok iyi bakacak.
Bene. Mason, sen de hazırsan gidelim.
Dikkatli olun.
Umarım geçen seferden sonra antrenman yapmışsındır Mason.
Son üç haftadır her gün çalışıyorum. Her zaman söylendiği gibi çarpışmaya hazırım.
İyi o zaman çarpışalım.
Hı?
E, Peter, dove?
Peter bugün gelmiyor. Sebze bahçesinde annesine yardım edecek.
Peki ya keçiler? Meraya çıkmayacaklar mı?
Yarın gidebilirler.
Aa. Hı?
Hmm. Hı? Yemeğin hazır Cik Cik. Peynir yapmayı düşünüyorum. Seyretmek ister misin?
Subito, iyi bir fikrim var.
Fikir mi? Neymiş o?
Göreceksin.
Hmm. Evet Cik Cik, sana güvenebileceğimi biliyorum.
İyi misin Mason?
Bir şeyim yok. Dediğim gibi antrenman yaptım. Teşekkür ederim. Ama söylesene Ernst, Beyaz Zirve'nin neden öyle kötü bir şöhreti var ki?
O zirve canlı gibidir. Tırmanmana öyle kolay kolay izin vermez. Hatta kendi kuralları vardır derler. Senin gibi birçok acemi tırmanıcı bunu acı bir şekilde öğrendi.
Ben acemi tırmanıcı değilim Ernst.
Hepsi böyle söyler. Stamp isimli bir adamı hatırladım. Johann Stamp. Yakışıklı, senin yaşlarında iyi giyimli biriydi. Dorfli'de onun hazine aradığını söyleyenler oldu.
Hazine mi?
Evet, doğru muydu öğrenemedim. Dev gedikten tırmanma konusunda inat edip duruyordu. Onu hala bulamadılar. Muhtemelen bir yarığa düştü.
Oo.
Neyse, hala tırmanmak istiyorsan Bay Mason, gidelim. Kaderi bekletmemek gerek.
Hmm.
Ha!
Finito.
Aa,
Hmm. İyi misin Heidi?
beni çok korkuttun.
Scusi.
Ha, önemli değil. Nedir o?
Una gamba, bir bacak, kar tanesi için.
Ha?
Con questo güzel yürüyebilir.
Bu inanılmaz bir şey. Böyle becerilerin olduğundan haberim yoktu.
Bunu bana babam öğretti.
Harika olmuş. Bak ne diyeceğim. Kesilmiş sütleri kaplara doldurmayı bitireyim. Sonra götürüp kar tanesinde deneyelim, olur mu?
Va bene.
Adım attığın yere dikkat et Mason. Bu yarıklar seni yutmaya hazır bekliyor.
E, evet, Peter bu konuda uyarmıştı.
O halde halatını asla çözmemen gerektiğini de söylemiştir. Düşersek güvenlik halatımız olacak. Sakın söylemedi deme.
Sen merak etme Ernst, düşmeyi planlamıyorum. Beni tutman gerekmeyecek.
Olabilir ama ben düşecek olursam senin de beni tutmanı isterim.
Oo.
Ben önden tırmanacağım. Yaptığım her şeyi yaparsan bir sorun yaşamayız.
Ha, ha, ha,
Takip etmekte zorlanırsan seslen ve korkacak olursan o zaman da yine seslen.
hmm.
İyi misin Mason? Hala orada mısın?
Evet.
Kar tanesi. Ha?
Hı?
Merhaba kar tanesi. <laughs> Rico'nun sana bir sürprizi var.
Andiamo. Bana bacağını ver.
Ha! Ha! <laughs> İyi misin?
Si.
Bu iş öyle yapılmaz ki. Kar tanesi kötü değil ama onu uyarmadan bacağını tutmaya çalışırsan bundan hoşlanmayacaktır. Daha nazik olmalısın. Tekrar dene hadi.
Hayır. Bunu sen yap.
Olmaz. Bu yepyeni bacağı hazırlayan sensin. O yüzden takmak senin işin.
Hayır.
Hadi ondan korkma.
Ben ben korkmuyorum. Hey kar tanesi, bacağını ver. Ay.
İyi misin Mason? Az kaldı. Ben bir miktar halat açacağım. Bu sana nefeslenecek zaman verir.
Sağ ol Ernst. Vay vay vay. Bakın burada ne varmış. Ee, Ernst, sence biraz mola verebilir miyiz? Bay Mayer, Ernst. Oh, duymuyor. Hmm. Evet.
Bu da ne? Mason! Mason yardım et!
Hmm. Hayır, olamaz. Hayır. Ernst. Ernst.
Bay Mayer!
Şimdi çok yavaş bir şekilde ona doğru ilerle. Nazik ol.
Eko böyle mi? Hı?
Evet, boynuzlarının arasına okşa biraz.
Ee,
Tamam, şimdi sırtını sıvazla ve onun hemen yanı başında dur.
Ama sence bunu yapınca kar tanesi bana bir tost atmaz mı?
Hayır hayır, merak etme.
Peki ya şimdi?
Şimdi de elinle nazikçe onun bacağını tutmalısın.
Ha?
Aa, aa. Ay, aa. <laughs>
Mamma mia, bana boynuzuyla tost vurmayacağını söylemiştin ama.
İyi de sana toslamadı ki, o sadece küçük bir tepikti. <laughs>
Bana söylediğin şeyi yaptım, bacağından tuttum.
Evet ama bunu nazikçe yapmadın.
Ama sen tut demiştin, ben de tuttum.
Dinle Rico. Nazik olmak çok önemlidir. Hayvanlar çok hassas olur. Ayrıca kar tanesine ne yapmaya çalıştığını açıklaman gerekir. Bu onu sakinleştirir.
Ee, e, ama bir keçi o.
Keçiler onlara söylediğini anlayabilir.
Hmm.
Ha? Ha?
İmdat! İmdat!
Bay Mason.
Haydi! Çabuk gidip yardım getirmeliyiz.
Yardım mı lazım? Büyük babam nerede?
O aşağı düştü.
Ne? Yaralandı mı?
Bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Gediğin altındaki bir yarıktan aşağı düştü.
Ama siz bağlı değil miydiniz?
Şey ben...
Ha? Çabuk Rico, git Peter'i çağır. Yardım alıp gel, anladın mı?
Evet, ya sen?
Ben beyaz zirveye gidiyorum.
Bekle, haydi. Sana yerini göstereceğim.
Sizin dinlenmeniz gerek. Lütfen burada kalın. Joseph büyük babamı bulmama yardım eder.
Hay aksi.
Peter, Peter!
Ha? Merhaba Rico. Burada ne yapıyorsun?
Peter, büyük baba delikte. Kaza oldu, beyaz gedikte.
Beyaz gedik mi? Peter, koş Hans'a haber ver de yardıma gelsin. Koş, batıdaki patikadan çıkarsak daha hızlı ulaşırız.
Haklısın anne.
Şimdi bana her şeyi anlat Rico.
Hı? Si.
Büyük baba, büyük baba. Neredesin büyük baba? Ha? Ha? Büyük baba, büyük baba. Orada mısın? Büyük baba.
İşte orada, şuradaki yarığın kıyısında durmuş.
Acele etmemiz gerek.
Joseph, lütfen büyük baba, bana bir şey söyle.
Heidi.
Peter, çabuk. Sanırım büyük babam bu yarığa düştü ama cevap vermiyor.
Ernst, beni duyuyor musun?
Hey, amca.
Ernst, Ernst!
Büyük baba. Büyük baba.
Aşağıda olduğuna emin misin?
Joseph tırmanış sopasını burada buldu ve Bay Mason da gediğin altındaki yarıklardan birinde demişti.
Joseph aşağıda olduğunu hissettiyse buna hiç şüphe yoktur. Ben hemen iniyorum.
Ha?
Hı?
Hazır mısın?
Hı hı.
Ernst! Ernst! Amca, beni duyuyor musun? Tekrar yukarı geliyorum. Ne?
Ne oldu?
Onu göremedim. Bu yarık gerçekten çok derin. Halatımın sonu geldi. Amca gerçekten oradaysa çok daha aşağıdadır. Her şey çoktan bitmiş olabilir. O yükseklikten düşüp kurtulamazsın.
Hı?
Aa, hayır, hayır.
Hı.
Büyük babam hayatta. Sadece en dibe kadar inmemiz gerekiyor. Büyük baba, büyük baba.
Haydi, haydi sakin ol. Lütfen sakin ol.
Aa,
Bu akşam daha fazlasını yapamayız. Yakında hava kararır. Bunu söylemek istemezdim ama karanlıkta aramaya devam etmek imkansız. Beni anlıyor musun?
ama büyük babamın yardımımıza ihtiyacı var.
Biliyorum ama sabah erkenden daha uzun halatlar ve başka malzemelerle gelmeliyiz. Onu kurtarabilmenin tek yolu bu.
Hans haklı Heidi. Doğru malzemeler olmadan karanlıkta oraya inmeye kalkarsak muhtemelen biz de düşeriz.
Aa, aa, büyük baba.
Hmm. Tamam, tamam. Hadi o zaman artık eve dönelim.
Onu hala bulamadınız mı? Buna inanamıyorum. Hepsi benim hatamdı. Çok özür dilerim. Ha.
Amca yarığın dibinde bir yerde. Hayatta mı bilmiyoruz. Belki... E neyse bilmiyoruz işte.
Bu çok korkunç. Nasıl yardım edebilirim?
Maalesef bu gece yapabileceğimiz başka bir şey yok. Hadi gel Rico.
Heidi, senle Rico bu gece gelip bizde uyumak ister misiniz?
İdare ederiz. Teşekkür ederim.
Sen eve dön anne. Ben onlarla kalırım.
Şafakta malzemeyle orada olacağım Heidi. Büyük babanı bulacağız, söz veriyorum.
E, evet. B- bana da güvenebilirsin. Ben de orada olacağım.
Hı hı. Heidi, bu saatte neden kalktın? Ha, ne yapıyorsun sen?
Şşt, sen uyumana bak. Burada öylece oturamam. Büyük babamın bana ihtiyacı var. Hayatta olduğundan eminim.
Ha, bir keçi kadar inatçısın. Bunu biliyor muydun? Hı? Hı. Hı.
Nereye gidiyor o?
Büyük babasını aramaya. Ben onunla gideceğim. Sen yatağa dön Rico. Joseph'in nesi var?
Bilmiyorum. Daha o yarıktan çok uzaktayız. Joseph!
Hı?
Bu o. Büyük babam bu.
Ha?
Aa, büyük baba.
Amca, sen yaşıyorsun.
Çöküntünün altında saatler geçirdim. İzin verin de biraz nefes alayım yaramazlar.
Hı? Aa!
<laughs> Kaya yüzü gevşekmiş. Beni kurtaran da bu oldu. Aksi halde yığının dibine kadar düşerdim. Düştüğümde kendimden geçtim. Ayıldığımda yakınımda bir tünel buldum. Sonuna kadar gittim ve kendimi bu yaramazların ortasında buldum.
Seni tek parça halinde gördüğüme öyle çok sevindim ki Ernst.
Teşekkür ederim Bridget.
<clears throat> Çok özür dilerim. Kendimi kötü hissettim ama o halatı hiç çözmemem gerekirdi. Öyle bir şey yapma demiştin. Nasıl desem bu...
Hataydı.
Evet, kesinlikle. Yalvarırım affet Ernst.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Hadi gel Mason, bırakalım da amca biraz dinlensin.
Sonra görüşürüz Ernst.
Ayrıca bu güzel haberi Dorfi'dekilerle de paylaşmalıyız.
Gerçekten çok korktum büyükbaba. Ama şimdi seni bulduğuma çok sevindim. Bu tehlikeyi de atlatacağına hep inanmıştım.
<laughs> Bundan eminim Heidi. Bundan eminim.
Bak kar tanesi, sana zarar vermek istemiyorum. Ben sadece sana bir hediye getirdim. Bunu senin için yaptım. Bu bacağı sana hazırladım. Diğer keçiler gibi yürümeni sağlayacak. Bir dener misin per favore? Hı? Hı? Ha? Hiç acıtmayacağım.
<laughs>
Ecco.
Bu inanılmaz. İşe yaradı. Rüyada değilsem eğer hiç topallamıyor.
Rico çok yetenekli. Peter baba ona tahta oymayı öğretmiş. Kar tanesi de tıpkı diğer keçiler gibi koşup oynayabilecek.
Tebrik ederim Rico.
Kaynağı ben yaptım ama Heidi'nin yardımı olmasa asla keçinin bacağına takamazdım. Heidi bana nazik olmayı öğretti.
Evet, nezaket ve biraz da inat.
Oh.
Buna inanamıyorum. Büyük baban kurtuldu ve kar tanesi koşup oynayabiliyor.
Evet, bugüne güzel bir başlangıç oldu. Hmm.